Sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bugünkü dersimizde edebiyat akımlarıyla devam ediyoruz. Özellikle dönemleri görmeden önce, Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemlerini görmeden önce edebi akımlara bir göz atmamız gerekiyor. Edebiyat akımları Tanzimat dönemiyle Türk Edebiyatı'nda etkisini gö- göstermeye başlıyor. Daha çok Batı Edebiyatı'nda ortaya çıkmış olan akımlardır bu akımlar. Tanzimat dönemiyle birlikte de diğer dönemlerde hızlı bir şekilde etkisini gösteriyor. Bütün akımlarımızı görüyorsunuz. Klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm ve bunlara biz hem sanat akımları hem de edebi akımlar diye adlandırıyoruz. Evet. Sevgili sınıfım, hepsi birden zaten merak ediyordu. Hocam bu konuyu öne alalım dediler. Biz de onların isteğiyle öne almış olduk. Klasisizm konusu. İlk edebi akımımız, ortaya çıkan ilk akımlardan biridir. Klasisizm, özellikle yazımına dikkat edin. Yazım konusunda da yine karşınıza çıkabilir. Evet, klasisizm akımı akıl, öncelikle aklın ön plana çıktığı bir akımdır. Sonra kuralcılık ve sağduyu. Yani biz aslında şöyle diyoruz: akıl, sağduyu ve kuralcılık. Üç kavram klasisizm akımını bize anlatır. Anahtar sözcükleri de bunlar arkadaşlar. Peki akımın genel özelliklerine bir baktığımızda neler söyleyebiliriz? on yedinci yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmıştır. Kuralcılık, akıl ve sağduyu. Bakın üç tane kavramdan bahsettik. Anahtar sözcükler. Bu eserler ahlaki ve öğretici olmalıdır. Yani klasisizm akımıyla etkisinde yazılan eserler ahlaki ve öğreticidir. Sanat, sanat için anlayışıyla yazılır tabii ki. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlerler. Dikkat, bu önemli bir bilgi. Sanatçılar eski Yunan ve Latin kaynaklarına yönelmişlerdir. Yine dikkat etmemiz gereken noktalardan biri. Peki eserde birey değil, genel özellikleriyle insan ele alınır. Bakın birey değil, genel özellikleriyle insan ele alınır. Doğa kavramının karşılığı insan doğası, yani ruh halidir. Evet, insan doğası bir diğer önemli kavramdır klasisizmde. Eserlerde soyluların dili kullanılmış. Bakın soyluların dili kullanılmış. Argo ve kötü sözlere yer verilmemiştir. Bu daha sonra göreceğiz arkadaşlar, trajedi, e, trajedinin de e, özellikleri arasındadır. Klasisizm özellikleri. Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'ın birinci dönemi edebiyatında özellikle de tiyatroda kendini gösteren bir akımdır. Peki klasisizmin başlıca temsilcileri kimlerdir? Dünya edebiyatına baktığımızda Racine, Molière, La Fontaine, La Bruyère, Montaigne, Madame de Lafayette. Bakın görüyorsunuz, bunlar dünya edebiyatında karşımıza çıkan sanatçılar. Bizde kim çok önemli? Şinasi, özellikle ilklerin babası olarak bilinir. Ahmet Vefik Paşa yine tiyatroda bizim için çok önemli bir isimdir.
Devam ediyoruz ve romantizme geldik. Arkadaşlar yine dikkat ederseniz bizim en önemli noktalarımızdan biri konularımızda çok aşırı detaya girmememiz. Çünkü size bütün konuları video çekiminde genel hatlarıyla vermek zorundayız. Daha detaylı bilgi almak isterseniz elinizde bir sürü kaynaklar, soru bankaları, konu anlatımlı kitaplar bunlar mevcut zaten. Ee, biz genellikle A Y T'de karşınıza gelebilecek ana noktaları tespit etmeye çalışıyoruz. Romantizm ise yine en önemli ikinci akımımızdır. Klasisizmden sonra. Peki anahtar sözcüklerimiz romantizmde nedir? Duygu, hayal, kuralsızlık. Dikkat edin. Özellikle duygu ve hayale yoğunlaşıyoruz. Romantizm duygu ve hayaller akımıdır. Romantik olma zaten oradan geliyor dikkat ederseniz. Anahtar sözcüklerimizi gördük ve romantizmin özellikleri nelerdir? on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında özellikle Almanya, İngiltere ve Fransa'da karşımıza çıkıyor. Anahtar sözcüklerimizin kuralsızlık, duygu ve hayal olduğunu söyledik. Sanatta ahlaki bir amaç yoktur. Bakın dikkat edin, klasisizmde ahlak vardı ama burada ahlaki bir amaç güdülmez. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemezler. Klasisizmde gizler, burada gizlemez. Milli tarih ve günlük hayat eserlerin konusudur. Yani ulusallık, millilik ön plana çıkar. Günlük hayat eserlere girer tabii ki doğal olarak. Peki birey ele alınır. Evet, birey, bireyin yaşantısı ele alınır. Bireyin karakter özellikleri kurgulanır. Doğa kavramının karşılığı bireyin yaşadığı çevredir. Evet, bireyin yaşadığı çevre, doğa denince akla gelecek olan bireyin yaşadığı çevredir. Hayatın karşıtlıklar üzerine, evet, romantizmin en önemli özelliklerinden biri de zıtlıklar üzerine kurulu olmasıdır. İyi, kötü, güzel, çirkin zıtlıklar üzerine kuruludur. Yani tezat sanatı romantizmin ana unsurlarından biridir. Peki lirik şiiri yeniden gündeme getirmişlerdir. Lirik şiir. Dikkat edin, bu da önemli. Günlük hayatta kullanılan dilin esere yansıtılmasından yanadırlar. Bakın günlük hayattaki dil esere yansıtılır. Peki romantizmin dünya edebiyatında ve Türk edebiyatındaki temsilcileri kimlerdir diye baktığımızda, evet sevgili Mehmet, hemen orada Namık Kemal'i söylüyorsun, duyuyorum seni. Namık Kemal en önemli temsilcilerimizden biri Türk edebiyatında. Tabi Ahmet Mithat Efendi çok önemli yine edebiyatımızda. Abdülhamit Tarhan romantizmin önemli şairlerindendir. Recaizade Mahmut Ekrem şiirde romantiktir ama romanda realisttir. Bunu da söyleyelim.
Peki dünya edebiyatına baktığımızda Shakespeare, ünlü, ünlü İngiliz tiyatro yazarı Shakespeare, Jean-Jacques Rousseau, Victor Hugo romantizmin kurucu isimlerindendir. Özellikle de Cromwell adlı tiyatrosunun ön sözünde ne yapıyor? Romantizmin özelliklerini ortaya koyuyor. Dram türünün özelliklerini ortaya koyuyor. Lord Byron İngiliz şair, Goethe Alman, Schiller yine Alman, Lamartine ve Alexander Dumas. Bunlar da yine bizde romantizmin dünya edebiyatında en ünlü temsilcileridir. Geldik. Klasizmle romantizmin şöyle bir mukayesesine bakalım, bir karşılaştıralım. Her biri on yedinci yüzyılda ortaya çıkıyor, diğeri on sekizinci yüzyılın önemli akımıdır. E, kuralcılık, akıl, sağduyu klasizmin anahtar kavramlarıydı. Kuralsızlık, duygu ve hayal romantizmin. İnsanın ruh hali klasizmin, insanın yaşadığı çevre romantizmin önemli özelliğiydi. Eski Yunan ve Latin kaynakları romantizmde de günlük yaşam ve milli tarih daha çok konular içerisindeydi. Üçüncü akımımız ana akımlardan realizm. En çok karşılaştığınız akımlardan, özellikle çağdaş dünya edebiyatında e, klasikler olarak bildiğimiz eserlerimizin yararlandığı akımların başında gelir realizm. Realizmin arkadaşlar anahtar kavramlarına baktığımızda neleri görüyoruz? Gözlem, tasvir, gerçek ve pozitivizm gibi kavramları görüyorsunuz. Bakın anahtar kavramlar. Ama bizi en çok ilgilendiren gerçekçilik. Bakın çok ilgilendiriyor. Gözlem aşırı ilgilendiriyor. Tasvir. Pozitivizm de ekleyebiliriz ama realizm deyince gerçekçilik demektir. Gözleme dayanır ve tasvirlerde önemli yer tutar diyoruz. Peki realizmin özelliklerine bir bakalım. Romantizme tepki olarak on dokuzuncu yüzyılda doğuyor. Bakın on yedi, on sekiz, on dokuz. on yedi klasisizm, on sekiz romantizm, on dokuz realizm. Gerçeği olduğu gibi aktarmak. Bakın dikkat edin. Gerçeği olduğu gibi aktarıyoruz. Anlatım gözleme dayanır. Gözlemler tasvir yoluyla okuyucuya aktarılır. Konusunu günlük yaşamdan ve sıradan insanlardan alır. Günlük yaşam ve sıradan insanlardan alırmış realizm. Evet, bir diğer özelliği ise sanatçılar ele aldıkları olaylara karşı objektif bir tutum sergilerler. Realisttir, gerçekçidir çünkü. Objektif olmak zorundadır. Betimleme yani tasvir önemli yer tutar eserlerde. Özellikle e, realist eserlerin giriş kısmında bir beş on sayfalık bir tasvir kısmı yer alır. Bu bazen okuyucuyu bunaltabilir ama eserin e, giriş kısmı olarak önemlidir.
Sanata sosyal, dini, ahlaki bir işlev yüklenmez diyor realistler. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlerler. Klasisizmde de gizlerdi ama romantizmde gizlemezdi. Hatırlayın. Dil, dilleri sade, üslupları doğal ve son derece sağlamdır. Evet, realizmin en önemli özelliklerinden biri üslubunun çok sağlam olmasıdır. Yani bir kuyumcu titizliğiyle dili işlerler. Sevgili arkadaşlarım, sevgili sınıfım. Evet, o kuyumcu titizliği çok önemlidir. Yani bir nevi kelime işçiliği yaparlar. Peki yine dünya edebiyatında en ünlü e, sanatçılara baktığımızda birçoğu zaten klasik dünya edebiyatının önemli e, eserlerinin yazarlarıdır. Flaubert, Gogol, Balzac, Dostoyevski, Suç ve Ceza görüyorsunuz. Tolstoy, Savaş ve Barış, Hemingway, Çanlar Kimin İçin Çalıyor? John Steinbeck, Gazap Üzümleri, Mark Twain görüyorsunuz. Tom Sawyer, Concord kardeşler, Alphonse Daudet, Maupassant, Maupassant özellikle e, olay hikayecisi, Çehov durum hikayecisi. Bakın gördüğünüz gibi dünya edebiyatında realizmin en önemli temsilcilerini görüyoruz. Peki gelelim bizim edebiyatımıza. Recaizade Mahmut Ekrem romanda realisttir. Sevgili arkadaşlarım, Araba Sevdası'nı hemen hatırlıyorsunuz. Evet, hep birazdan söylüyorlar. Sınıfım harikasınız. Sami Paşazade Sezai, evet, Küçük Şeyler, Halit Ziya Uşaklıgil, Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Reşat Nuri Güntekin, Çalıkuşu, Sebahattin Ali, görüyorsunuz, Orhan Kemal, Yaşar Kemal. Bunlar da yine realizmin bizdeki en ünlü temsilcileridir. Geldik naturalizme, yani romantizmin bir ileri seviyesine. Gözlem var, arkasından deney. Gözlem, realizm, işin içine deney de girince naturalizm karşımıza çıkıyor. Peki geldik e, naturalizmin anahtar sözcüklerine. Anahtar sözcüklerimiz nelerdir? Tez, bilim insanı, deneysel not, metot ve determinizm. Zaten biz şunu demiştik. Bakın deney. Evet, bu olmazsa olmazımız naturalizmde. İleri bir tez sürülür. Doğrudur. Ve yazar ve sanatçı bilim insanı kimliğindedir arkadaşlar. Üç kavramı unutmuyoruz. Deney, tez ve yazarın bir bilim insanı kimliğinde olması. Peki naturalizmin özelliklerine bir göz atalım. Realizmle aynı dönemde ortaya çıkıyor. Evet, güzel. Aynı dönemde ortaya çıkıyor. Gerçekçilik, deneysellik, bilimsel gerçekçilik boyutuna taşıyor. Yani gerçekçilik, deneysellik, bilimsel gerçekçilik boyutuna taşıyor. Bir nevi gerçekçiliği bilimsel gerçekçiliğe taşıyor deneyle. Emile Zola kurucusu kabul ediliyor. Deneysel metot yöntemi kullanılır. Yazar eserini bir tez etrafında şekillendirir. Naturalistler olaylara bir bilim insanı gözüyle yaklaşmıştır. Bu da önemli.
Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini tabii ki gizlerler. Yani nerede gizlenmiyordu? Romantizmde gördüğümüz üç akımda gizliyordu. Çevre tasviri çok önemli. Doğrudur. Evet, tasvir zaten olmazsa olmazı naturalizmin. Naturalden düşünün. Çevre, tasvir. Toplum için sanat anlayışı. Evet, bu da önemli. Toplum için sanat anlayışı tekrar karşımıza çıkıyor. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini arkadaşlar gizlemişler. Bunu söylemiştik. Sanatlı bir dil kullanılmaz. Kahramanlar ait oldukları çevreye göre konuşturulur. Evet. Yani hangi çevrede yaşıyorsa kahramanımız o çevreye ait konuşması gerekiyor. Ait olduğu çevrenin diliyle e, konuşur. Peki bakalım dünya edebiyatında kimler var? Naturalist sanatçıların içerisinde Emile Zola, Goncourt kardeşler, Alphonse Daudet, Henrik Ibsen, John Steinbeck ve Ernest Hemingway. Arkadaşlar zaten realist sanatçıların bir kısmı daha sonra naturalizmden de etkileniyor. Ve böylelikle iki akım birbirinin devamı niteliği kazanıyor. Peki Nabizade Nazım, Zehra bizde en önemli naturalist eser, ilk naturalist eser kabul edilir. İlk tezli eser kabul edilir. Tez naturalizmin bir özelliği ya. Hüseyin Rahmi Gürpınar da bizde naturalizmin en büyük yazarıdır. Eserleri Şık Şıp Sevdi, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç gibi eserleri mevcut. Peki geldik her iki akımın karşılaştırılmasına. Realizmle naturalizm birbirinin devamı olan iki akım demiştik ama on dokuzuncu yüzyılda realizm e, ve yine on dokuzuncu yüzyılda naturalizm karşımıza çıktı. Her ikisi de gerçekçilik anlamına gelir ama realizmde gözlem varken naturalizmde gözlem artı deney vardır. Realizm pozitivizmden etkilenirken naturalizm determinizm ilkesinden etkilenir. Geldik Parnasizme sevgili gençler. Evet. Parnasizm dediğimizde bizim özellikle arkadaşlar dikkat etmemiz gereken akımlardan biridir. Hangi akıma yakın? Realizme yakındır. Bakın gerçekçilik, dikkat ettiniz mi? Gerçekçilik, tasvir var. Peki bunları nerede göreceğiz biz? Şiirde. Yani Parnasizm bir şiir akımıdır. Öyle diyeceğiz. Arka arkaya göreceğiz. Parnasizmle sembolizmi göreceğiz. İkisinin de birer şiir akımı olduğunu unutmayacağız. Bu önemli. Peki Parnasyenler şiirde neyi istiyor? Şekil mükemmelliği, biçim mükemmelliğini istiyorlar. Evet, o da yine bizim anahtar sözcüklerimizden biri. Hani demiştik ki özellikle arkadaşlar e, Parnasizm'de kuyumcu titizliğiyle şiirleri e, işleme, kelimeleri seçme son derece arkadaşlar önemli bir iş olarak bunu görürler. Peki e, özelliklere bir bakalım. Realizmin şiire yansıyan biçimini olduğunu söylemiştik. Doğrudur.
on dokuzuncu yüzyılda romantizme tepki olarak ortaya çıkıyor. Yani romantik şiire tepki olarak ortaya çıkıyor. Sanat sanat içindir anlayışıyla yazıyorlar. Felsefe, bilim, tarih ve doğadan alıyor konusunu genelde. Gözlemler tasvir yoluyla şiire yansıyor. Peki e, biçim mükemmelliğine önem vermişler midir? Evet, bunu söyledik zaten defalarca. Biçim mükemmelliği vardır. Ölçü ve kafiyeye de önem verirler. Şekil mükemmelliği, dili ustaca kullanırlar. Nazım şekli olarak en çok soneyi tercih ederler. Sone bizim edebiyatımıza Batı edebiyatından geçmiş. Ee, özellikle Tanzimat döneminden sonra Servet-i Fünun döneminde kendini gösterir. Peki zaten Parnasizm de Servet-i Fünun döneminde e, ve Feycati dönemlerinde görülen Parnasizm ve sembolizm görülen birer akımdır. Parnasizmin temsilcilerine baktığımızda, evet biraz önce söyledik. Türk Edebiyatı'nda Cenap Şahabettin, Servet-i Fünun, Tevfik Fikret, Servet-i Fünun, Yahya Kemal Beyatlı kendine tarz bir anlayışı olan bir sanatçıdır ama Parnasizmden etkilenmiştir. Peki dünya edebiyatında Heredia, Banville, Liesel, Cope ve Gautier. Bunlar da bizim özellikle dünya edebiyatında karşımıza çıkan ve e, Parnasizm akımından etkilenmiş olan sanatçılardır. Ve geldik sembolizm akımına. Sembolizm yine arkadaşlar Parnasizmin arkasından e, gelen bir akım. Romantizmin şiire yansımış olan biçimidir de diyebiliriz sembolizm için. Anahtar sözcüklerimiz nelerdir? Anahtar sözcüklerimiz baktığımızda musiki, evet çok önemli. Sembolizmde melodi, musiki, müzik kavramları karşımıza çıkar. Sembol, evet adı üstünde zaten sembolizm sembol, sembol kullanmanız gerekiyor. Peki bir takım şeyleri sezdirmek, hissettirmek, evet sembolizmde vardır. Kapalı anlatım olduğu için hissettirmek, sezdirmek, hissettirmek zaten aynı kapıya çıkıyor. Kapalı anlatımdan dolayı. Peki sembolizmin özelliklerine şöyle bir baktığımızda on dokuzuncu yüzyılda Batı şiirinde etkili olmuş olan bir akımdır. Realizm, naturalizm, parnasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Realizm, naturalizm ve parnasizm, yani üç akıma tepkidir. O zaman neyin yanında? Romantizmin yanında. Değil mi gençler? Peki şiir gerçeklerin insanda bıraktığı etkiyi anlatmalıdır diyor. Evet, sembolistler bunu savunuyor. Diyor ki şiir senin üzerinde bıraktığı etkidir diyor. Başka bir şeyi düşünmene, araştırmana gerek yok diyor. Anlatımda semboller kullanacak mıyız? Evet. Üstü kapalı mıdır? Evet. Kapalı ama sen ne hissediyorsan onu anlıyorsun şiirden. Sanat için sanat anlayışı? Evet, o da vardır.
Peki sanatçılar genellikle melankolik ve içe kapanıktır. Kesinlikle doğru. Kapalı bir anlatım olduğu için içe kapanık ve melankoliktirler. Özellikle hangi zamanları tasvir ederler? Güneşin batışı, ay ışığı, sararmış yapraklar, tenha kırlar. Ahmet Haşim, akşam yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam. Ahmet Haşim'in şiirini hatırlarsanız zaten Ahmet Haşim bütün hep böyle e, bu söylediğimiz kavramlar onda var. Musiki çok önemlidir. Cenab-ı Şahabettin, Elhan-ı Şita. Bunun için ahenk unsurlarından yararlanılır. Sanatın amacı duyguları sezdirmek ve hissettirmektir. Çok güzel. Sembolistler serbest şiiri benimsemişlerdir. Evet, serbest şiirin bir nevi temelleri aslında bu akımla birlikte ortaya çıkar arkadaşlar diyebiliriz. Şuradaki başlığımızda bir hata var. Onu da söyleyelim. Bu sembolizm olacak. Evet. Onu da düzelttik. Devam ediyorum. Sembolizmde başlıca temsilcilerimiz dünya edebiyatında en ünlü arkadaşlar özellikle e, burada gördüğünüz altı sanatçı çok ünlü. Mallarmé, Valéry, Verlaine, e, Poe, Baudelaire ve Rimbaud. altı sanatçı. Yani biz bu e, sembolist sanatçıları özellikle dünya edebiyatında her yerde görürüz. Son derece önemli. Peki biz de sembolizm denince aklımıza kimler geliyor? Cenab Şahabettin. Evet. Ahmet Haşim, Fecati görüyorsunuz. Ahmet Hamdi Tanpınar sembolisttir. Biz bunlara saf şiir. Sembolizmle birlikte doğan Türk edebiyatında bir akım vardır. Saf şiir akımı. Sembolizmle birlikte doğar. Cahit Sıtkı Tarancı ve Ahmet Muhip Dıranas. Yine bu sanatçılar aynı zamanda saf şiir e, arkadaşlar e, sanatçılarıdır yine. Onların temsilcileridir. Her ikisi de on dokuzuncu yüzyılda doğmuştur. Doğrudur. Parnasizm şiirde gerçekçiliktir. Sembolizm ise parnasizme tepki olarak doğan bir akımdır. Parnasizm tasvirleri ön plana çıkarır, tasvir yapar daha çok. Sembolizm ise sembolleri ön plana çıkarır. Parnasizmde biçim güzelliği vardır. Sembolizmde musiki kendini gösterir diyorum. Ve sevgili arkadaşlarım, edebi akımları da burada tamamlamış oluyoruz. Ee, diğer dersimizde de yine Tanzimat Edebiyatı ile birlikte, yani Batı etkisindeki Türk Edebiyatı ile birlikte konularımıza devam edeceğiz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.